Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı tüm yurtta olduğu gibi Akseki'de de coşkuyla kutlandı. Antalya'nın Akseki ilçesinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri çerçevesinde bisiklet turu düzenlendi. Saat on iki otuzda Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayan etkinliğe pek çok vatandaş katıldı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl coşkusuna Akseki Kaymakamı Saliha Karataş ve Akseki Belediye Başkanı İbrahim Özkan da bisikletiyle katılarak pedal çevirdi. Etkinliğin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Akseki Belediye Başkanı İbrahim Özkan, üzerinden geçen bir asrın ardından Cumhuriyet ülkenin dört bir yanında düzenlenen törenlerle kutlanıyor. Biz de Akseki'mizde Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere emanet ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşku içerisinde kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizi minnetle anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyetimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, başlasın Türkiye Yüzyılı ifadelerini kullandı. yüzüncü yıl Akseki Bisiklet Turu, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına verilen madalyalarla sona erdi.